Türkiye'de kişisel veriler çalındı. Bir grup hacker artık nereden ve nasıl elde ettilerse bilmiyoruz ama E-Devlet'te olan birçok bilgiyi internet üstünden satışa sundu. İnternette açılan paneller üzerinden üç yüz liradan başlayan fiyatlarla bu bilgilere herkes ulaşabiliyor. Aralarında yurt dışında yaşayan gurbetçilerin bilgileri de var. Hatta vatandaşlıktan çıkanların eski bilgileri bile var. Sıradan bir vatandaşın bu kaynağa ulaşması kolay değil. Ancak iki üç günlük bir çalışma sonrası arkadaşlarımız haberi teyit etmek amacıyla sisteme erişim sağladılar. Biz de teyit ettik. Haber doğru. Adı soyadı girince bilgiler çıkıyor. Örneğin Oktan Erdikmen yazarsanız benim T C kimlik numarama, Türkiye'deki adresime, mezun olduğum okullara ulaşabiliyorsunuz. Hatta aile sorgusu üzerinden babamın kullandığı ilaçları bile görebiliyorsunuz. Bunlar çok önemli değil. Çünkü birkaç yıl önce zaten benzer datalar internete sızmıştı. Bu arada bir tane Oktan Erdikmen var ve bu sorun değil. Ama isminiz çok genel bir isimse binlerce çıkabilir. Bu durumda ya tek tek bakacaksınız ya da T C kimlik no ile sorgulama yapacaksınız. Yurt dışı adresleri çıkmıyor. O açıdan güzel. Peki bizi ilgilendiren en büyük sıkıntı ne? Tapu bilgileri çıkıyor. Benim tapuda kaydım yok. Benim adımı yazınca Türkiye'de evi yoktur diye çıkıyor. Ama tapusu olan arkadaşları kontrol ettik. Kimin nerede evi, arsası var, geriye dönük satılmış bile olsa adresiyle birlikte açık açık yazıyor. Bu durum ne gibi sorunlara yol açabilir? Bunu uzmanlarla konuştum. Aslında haberi yaparken çok düşündük. Acaba dedik eşeğin aklına karpuz kabuğu mu sokarız? Durup dururken birilerinin araştırılmasına mı vesile oluruz? Ancak uzman arkadaşlarımız bunun zaten artık çok bilinen bir şey olduğunu, kurumların bunu bildiğini ve bu yönde adım atabileceğini, dolayısıyla insanları uyarmanın daha doğru olacağını dile getirdiler. Ben de uzmanların tavsiyelerini her zaman dinlerim. Köln'den mali müşavir Ali Demir'le görüştüm. Öncelikle bu bilgilerin yasa dışı olduğunu söyledi. Yani bunlar hukuken bir delil teşkil etmiyor ama bu bilgiler kuvvetli şüpheye neden olabilir. Almanya daha önce vatandaşlarının İsviçre'de bulunan banka hesaplarına dair bir C D'yi satın aldı. Bunun için bir eyalet hükümeti üç milyon avro ödedi. Bu C D tamamen yasa dışıydı. Ancak vergi söz konusu olunca yasa dışı bir delil bile satın alınabiliyor. Bunun üzerine şöyle bir şey yaptı. Dedi ki benim elimde bilgiler var. Herkes gelsin kendini ihbar etsin. İsviçre'de hesabı olanlar gittiler, kendilerini ihbar ettiler. Devlet verdiği paranın kat kat fazlasını bir günde çıkardı. Almanya'da çalışıyorsunuz, vergi ödüyorsunuz. Türkiye'de eviniz çıktı. Hiçbir sorun yok. Zaten bu evlerin bildirilmesi bile gerekmiyor. Eğer kira geliri elde etmiyorsanız maliye buna bir şey demiyor. Vergisini ödeyen dürüst vatandaşın bu durumda endişe etmesine zaten gerek yok. Bu durum iki grubu ilgilendiriyor. Birincisi, Almanya'da sosyal yardım alıp da Türkiye'de evi, arsası, dairesi olanlar. Bunu bildirmediyseniz sosyal yardım dairesi bu bilgileri alıp kullanırsa size şöyle diyebilir. Senin Bornova'da bir dairen olduğuna dair kuvvetli bir şüphe var.
Biz de bunun aksini ispat edene kadar sosyal yardımını kesiyoruz. Yani E-Devlet'ten belge isteyebilir ki bunu ihbar durumlarında zaten istiyorlar. Tapu dairesinden belge isteyebilir. İspat edene kadar da sosyal yardım ödemeyebilir. İkincisi, vergi ödeyenler boyutu var. Örneğin burada bir dönerciniz var. beş yıl önce yirmi bin avro kar ettiniz ama Türkiye'de o sene bir milyonluk bir yazlık aldığınız ortaya çıktı. Maliye bu durumda kardeşim sen bu parayı nereden buldun diye size sorabilir. Avukat Muhammed Altunkaya ile görüştüm. Kendisi bu durumu incelemenin çok zor olduğunu, tek tek inceleme yapmak gerekeceğini, dolayısıyla böyle bir soruşturma başlatılmasını beklemediğini söyledi. Ancak dedi, Almanya bu verileri alır, sınıflandırır ve vergi dairelerine, sosyal yardım dairelerine gönderirse o zaman sorun olur. Bunu yapacaklarını düşünmüyorum. Çünkü bu veriler yasa dışı yollarla elde edilen veriler. Ceza davası açılırsa bu veriler kolay kolay kullanılamaz. Ancak vergilendirmede kullanılabilir. Çünkü vergilendirmede bilgiye bakılır, yasal mı değil mi diye bakılmaz dedi. Görüşü bu. Ancak bugün çok ilginç bir gelişme yaşandı. Benzer bir sızıntı iki bin yirmi bir yılında Pandora belgeleri konusunda olmuştu. Almanya'da yaşayıp yurt dışında firma açan yüzlerce kişinin belgeleri, bilgileri internete sızdı. Hessen eyaleti bugün on milyon dört yüz bin dokümanı satın aldı. Ne kadar ödediği açıklanmadı. Bunlar şimdi Kassel'da tek tek incelenecek. Aynı şeyi Türkiye'deki sızıntı içinde yaparlar mı? Yapabilirler de, yapmayabilirler de. Pandora belgelerinde yüz milyonlar havada uçuşuyor. Onlar vergi açısından çok daha kıymetli. Sosyal yardım alan birinin dairesine kadar inceleme gider mi? Onu bilmiyoruz. Ama giderse şaşırmayın. Çünkü bu bilgiler maalesef bir kere internete sızdı. Hessen Maliye Bakanı her türlü sinyalin peşinden gideceğiz diyor. Yani kurumlar bu tür sızıntıları biliyorlar. Sizin de bilmeye hakkınız var diye düşündük ve bu haberi o yüzden hazırladık. Bu bilgileri kim sızdırdı, kim hackledi ya da kim sattı, nasıl oldu bunu bilmiyoruz. Bu konuda yetkililer E-Devlet'in kesinlikle hacklenmediğini açıklıyor ama bilgiler de ortada bir şekilde çalınmış ya da satılmış. Sorumlusu kimdir? Onu da artık Türkiye'deki savcılar bulacaktır. Bu gibi olaylar da inşallah bir daha tekrarlanmaz. Almanya dikkat ederseniz bu işlere hiç girmiyor. Çalınır diye neredeyse hiçbir sistemi online yapmıyordu. Yeni yeni başladılar. Burada da benzer şeyler olabiliyor. Çünkü hacklenmeyen hiçbir sistem yok. Pentagon'u bile hacklediler. Beyaz Saray'ı da hacklediler. En iyisi dürüst beyanda bulunmak. Verginizi öderseniz içiniz hep rahat olur. Benim için mesela çok rahat. Bu hayatta kafanızın rahat olmasını istiyorsanız açığınız olmayacak. Her zaman dürüst beyan edeceksiniz. Bazen kısa vadede zarar gibi görünür ama uzun vadede kazanırsınız.